İnancın yok gibi, sevmedin mi beni? Bir bırakırsan eğer yakacak aşk seni. Dene bir bak durma, bu sefer çok başka. Dene bir bak durma, bu sefer çok başka. Dene bir bak sorma, bu sefer çok başka. Dene bir bak yorma.
Hoş geldiniz Engin Bey.
Ne haber Behram?
Siz de iyisinizdir.
İyi, sağ ol.
Ne alırdınız?
Ee, bir misafir bekliyorum da o gelsin sonra veririm sipariş, olur mu?
Nasıl isterseniz.
Dene bir bak durma, bu sefer çok başka. Dene bir bak durma, bu sefer çok başka. Dene bir bak yorma, bu sefer çok başka.
Engin Bey. Merhaba. Ben sizin büyük bir hayranınızım da rica etsem bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Tabii tabii, buyur.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şöyle. Şimdi. Şöyle.
Ha.
Pardon.
Üç tane çektin ha? Tamam.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, e, Okan ben bu arada.
Memnun oldum Okan.
Ben de memnun oldum. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Merhaba.
Sara, hoş geldin.
Umarım geç kalmamışımdır.
Yok, ben de şimdi geldim. Otursana. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Evet, heyecanlıyız, gerginiz. Rahat ol, rahat.
Ben de heyecanlıyım. Hem sizinle böyle karşılıklı oturduğum için hem de benim Türkçem iyi değil. Mahcup olmaktan korkuyorum.
Estağfurullah, ne mahcubiyeti. Bence gayet düzgün Türkçe konuşuyorsun. İstersen ben sana projeden bahsedeyim. Hem biraz heyecanın yatışmış olur, ha?
Nasıl isterseniz.
Tamam. Şimdi sana...
Kusura bakmayın bölüyorum Engin Bey. Şu masadaki beyefendi size ikramı.
Eyvallah. İçer miyiz?
İçeriz.
Olur. Hanımefendiye de servis yapalım.
Hem heyecanımız yatışır ha. <laughs> Evet, ne diyorduk? Proje. Şimdi Sara, e, biliyorsun ki ben yıllarca bir sürü projede yer aldım oyuncu olarak. Yönetmenlik olarak bu benim ilk deneyimim olacak. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Sen bakabildin değil mi senaryoya?
Evet.
Çok güzel. Şimdi ben özellikle İranlı bir kadın oyuncuyla çalışmak istedim. Çünkü çok düzgün Türkçe konuşması lazım. Ee, çok iyi Türkçe konuşmasının sebebi kendi geldiği yeri saklama çabasından.
Engin Bey, affedersiniz bölüyorum.
Hı, estağfurullah, buyur.
Ben böyle içki ikram ettim ama haddimi aşmış olmadım değil mi?
Estağfurullah, ne demek, güzel bir jestti. Teşekkür ederiz.
Ee, rica ederim, afiyet olsun.
Sağ ol.
Ee, var mı yeni proje falan?
Ee, biz de onu konuşuyorduk Sara Hanım'la.
Aa, o da mı oyuncu? E, ben onu da fotoğraf çektireyim. Şöyle, şöyle, şöyle şey yapalım. Şöyle bir bakarsın. Şöyle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. O zaman size, size de
Şey, affedersiniz. Ee, bir şey daha soracağım. Ee, bir bardak alsam ayıp olmaz değil mi?
Tabii ki al ya, senin sayılır.
O zaman şöyle ben hemen alayım. Tamam. Hepimize teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Kusura bakmayın lütfen. Görüyorsunuz yani.
Yok, rica ederim. Siz devam edin.
Hayırdır?
E, kusura bakmayın bölüyorum ama e, bu içkiden hep görüyorum da e, hiç içmedim. E, tadını da hep merak etmişimdir. Arkadaş bir bardak aldı da ben de bir bardak alsam sorun olmaz değil mi?
Sen de al, al sen de.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hadi.
Kısmetsizim bu gecede, elimde kaldı şişe, sıbarırım anca kendimle.
Yani e, karakterimiz için aile demek utanç demek. Yani karakterin en başından beri İranlı olduğunu saklaması da bu yüzden.
Niye utanıyor ki İranlı olmaktan?
İranlı olduğundan utanmıyor. Yani asıl mesele o değil.
Hayır. Ne var yani İranlı olmaktan?
Bir şey yok da e, sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Engin abi, kusura bakma bölüyorum ama.
Bir kez daha estağfurullah, buyur.
Şimdi sizin dizide oynadığınız karakter muhteşem.
Eyvallah.
Müthiş. Ama babanızı oynayan bir abi var. Adı neydi? Zühtü, Zü, Zülfikar. Ben onun hastasıyım abi.
<laughs> İkisi de değil ama senin için hangisi olursa olsun, tamam mı?
Neyse. Abi bir şey rica edebilir miyim?
Söyle.
Daha benim için babanız oynayan abiyi bir görüntülü arar mısınız ya?
Ne? Ya hadi kardeşim bak burada saçma sapan şimdi konuşma hadi canım benim. Bak burada iş konuşuyoruz. Hadi.
Vay. Engin,
Engin.
şu karı için güzel kardeşini iki dakikada sattın.
Karı mı?
Yani ya karı dediysem ben buna laf çakmak için, yoksa siz çok düzgün bir karısınız yani.
Ya hadi arkadaşım akşam akşam bela mısın ya? Hadi git otur masana lütfen. Hadi bak iş konuşuyoruz burada.
Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hadi arkadaşım.
Ama senin o dizinin reytingleri düştüğünde neden diye sorma Engin. Sebebini ah, burada ara. Ben ama gidiyorum.
Tövbe estağfurullah. Çattık ya.
Şş, şş. Bana bak.
Pardon?
Sen gittin mi hiç İran'a?
İran'a gitmedim de sen istersen daha fazla içme. Ha?
Ne hava yapıyorsun o zaman?
Bir şey yok, bir şey yok. Siz devam edin.
Yok. İran'dan utanıyorum bilmem ne.
İran'dan utanmıyorum. Bunun zaten hani İran'la, kültürle, ülkeyle alakası yok. Tamam mı? Yani İranlı bir göçmen de olabilirdi. Hani Türk bir köylü de olabilirdi. Tamam mı? Meseleye öyle bak istersen.
Türk yapsaydın o zaman. Burada iki laf edeceğiz diye şekilleri sokuyorsun.
Hmm, alkol dokunuyor galiba sana. İstersen daha fazla içme.
<laughs> İki bardak içtik ya. Gözüne mi battı?
Ha.
Bunun parasını bile sen vermedin ki. Bak, parasını adam verdi. İstiyorsan içmeyelim yani. İçmeyelim.
Tamam. Bak ne diyorum biliyor musun? Ben sana bir kahve söyleyeyim. Şöyle kendine gelirsin ha. Tamam mı? Ee, Behram bakar mısın? Şöyle güzel bir sade kahve yapar mısın?
Tabii hemen.
Bağımsız almıyoruz.
Daha iyisin değil mi?
خوبم. تو داری شلوغش می‌کنی.
Anlamadım.
خوبم میگم، خوبم.
Sara ne diyorsun anlamıyorum. Türkçe mi konuşsan acaba?
ترکی دارم حرف می‌زنم دیگه. ترکی حرف نمی‌زنم.
Seni hala anlamıyorum.
خدایا. الان من اصلا حرف می‌زنم.
Çattık, gerçekten çattık ya. <laughs> Heh, bir sen eksiktin. Heh, şimdi tam oldu. Söyle.
Seni delikanlı sanmıştım. Yaver.
Yaver mi?
Yaver, yaver değil mi? Sen o dizide yaver demiyorlar mıydı?
<laughs> Ulan daha izlediğin, sevdiğin karakterin ismini bile bilmiyorsun. Hangi kafayla izliyorsunuz acaba bu dizileri?
Ya burada da oynama be. Burada da artistlik yapma be. Ha? Ya sen artistsen ben senden daha artistim bak. Sana Okan'ın kanunlarını söylüyorum. Bir, sizin bu camia dedi...
Engin. این الان ترکی حرف می‌زنه؟
<laughs> Bacım sen ne diyorsun Allah aşkına, Türkçe konuşsana ya.
حالا ترکی حرف نمی‌زنه؟
Ah, sana.
Bana bak bana sen. Bana bak bana.
Baktım ulan ne var? Ne? Söyle.
Aa, bir dakika. Şş, bana böyle burada diklenme. Bu burası gerçek hayat, dizi değil ha.
Atar yapıyorum. Ha, ne yapacaksın?
جواب به خاطر من دعوا نکنید. به خاطر من دعوا.
Bana bak.
Ha, bakıyorum.
Bak yaver. Yaver. Biz de turizmciyiz, otelciyiz. Senin o dizide binemediğin arabalara biniyoruz biz.
Lan yürü git, böyle tehdit mi olur be? Hadi masana.
Bak. Ay ya bana ne diyor ya?
Engin kardeşim, hayrola bir mesele mi var?
Var. Ya nasıl insanları alıyorsunuz içeri kardeşim? Yani hem sana ne oldu, nasıl konuşuyorsun böyle?
Sen için rahat olsun benim kardeşim.
Oo.
Ben indi bunları çıxarıram çölə. Çık lan dışarı. Burası çöl kahvesi mi sandın?
Bana.
Benim Engin kardeşimin moralini bozarsan. Benim Engin kardeşimin canını sıkarsan. Benim Engin kardeşimin depresyona sokarsan.
Yeter, yeter, yeter.
Engin kardeşim, ben de bunların hamısını toplayıram, gonca kırıp yapıram, torbaya takıram, kapıya atıram. Bana bakasın hala. Sen mi çıkarsın dışarı, yoksa ben mi atıram? Bas bayrağı. Yani çık dışarı.
Ne diyor ya?
Hasan.
Hasan, Hasan kim ya?
Bak Hasan'la ilgili espri yaparsan kalbini kırarım ha.
Şşş, bir dakika. Bir saniye. Bir dakika. Bak sen bana böyle konuşamazsın. Senin maaşını benim verdiğim hesaptan ödüyorlar.
Engin. ما فیلم برداری این فیلم رو کی شروع می‌کنیم؟
Ya nasıl bir belanın içine düştüm ben böyle ya. Başrol oyuncusunun düştüğü hale bak, garsona bak, o da bir alem.
Engin kardeşim, istersen sen seni başka bir masaya alırım.
Heh. Alma kardeşim, istemiyorum. Hadi ben gidiyorum zaten. Hadi size geçmiş olsun. Hadi.
Aa, siz Engin ben misiniz?
Yok canım, yok. Engin mengin yok. Yaverim ben, yaver, tamam mı? Hadi başka kapıya. Hadi.
Allah Allah. Ne kadar kaba bir adammış ya. Öyle dışarıdan çok karizmatik diyoruz ama gerçekte hiç böyle değilmiş.
Benim Engin kardeşim moralini bozarsa, benim Engin kardeşimin canını sıkırsa.
Şimdi geçen de yine böyle oturuyoruz arkadaşlarla. Kapıdan içeri o Kıvancı'nın dizisindeki İskoç çocuk girdi. Bu İskoç ama Türkçe konuşuyor.
جای تو الان اینجا یه آدم خوشتیپ‌تر نبود؟ من با تو اینجا حرف می‌زدم؟
Yok ya. Uzun boylu olanı söylüyorum ya. İskoç ya bu. İskoç var bir tane böyle uzun boylu. O Türkçe konu onu söylüyorum ya. O değil o.
من الان ترکی حرف می‌زنم.
Ha?
ترکی حرف می‌زنم.
Pijama ve çayla ölüyorum.
Türk, Türk ne?
Gör beni. Tak dedi canıma karanlık, sonum olacak bu bekarlık. Fayda etmez pişmanlık, çürüyorum. Gör beni. Çıkmalı dışarı bu ara, belki de giderim bir bara. Bulursam birini ne ala, sıbarmadan bu koltukta. Şansım döner de çark etmezse, sarışını esmeri fark etmez. Bu gece elim boş dönülmez, yalnız girmem o yatağa. Dedim ama olmadı Yine kısmetsizim bu gecede. Elimde kaldı şişe, sıbarırım anca kendimle.